Evet.
Değerli veliler, sevgili çocuklar ve tabii ki dersimizin canlı katılımcısı olan birinci sınıfa aynı zamanda bu sene birinci sınıfa başlayacak olan kızım Halime ile hepinize merhaba. Ataç Akademi'den hepinize merhaba. Evet sevgili veliler ve değerli sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle okuma yazma serüvenimizi ilk videosunu çekiyoruz. Şimdi hepinizi tahtaya bakmanızı istiyorum. Tahtada gördüğünüz gibi bütün alfabemiz yirmi dokuz harf olan alfabemiz mevcut. Ama karışık verilmiş. Burada karışık vermesinin sebebi gruplar. Yani e, okuma yazma öğretirken ki gruplandırılmadan dolayı bu şekilde. Nedir bu? Birinci grubumuz, ikinci, üçüncü, dört ve beşinci grubumuz şeklinde mevcuttur. Şimdi biz, evet sevgili çocuklar, şimdi ilk grubumuzun ilk harfi olan E harfiyle başlıyoruz. Evet, demek ki ilk harfimiz neymiş? E. Neymiş? E. Evet Halime, ilk harfimiz neymiş?
E.
E. Çok güzel. Şimdi burada büyük E ve küçük E'nin nasıl yazıldığını göstereceğiz. Evet, şimdi büyük E ne yapıyoruz sevgili çocuklar? Önce çizgimizi çekiyoruz. Daha sonra üstteki çizgisini ortadaki ve aşağıdaki. Bakın bu sırayla gittiğiniz zaman daha kolay olur. Evet, tekrar yazıyorum. Siz de bu, bu arada defterinize E harfini yazmaya başlıyoruz. Şimdi ne yapıyorum? Çizgimi çektim. Evet, üstteki çizgi, ortaki çizgi ve en aşağıdaki çizgi ne oldu? E. Harfimiz neymiş? Neymiş?
E.
E. Evet, tekrar edelim. Hangi harfmiş?
E.
E. Çok güzel. Te- tebrikler Halime. Devam ediyorum. Bir tane daha çizeyim sizin için. Bakın.
Bu el çalışması gibi bir şey arkadaşlar.
Evet. E. Bir de küçük E'nin nasıl yazıldığını gösterelim. Daha sonra E harfi ile ilgili kelimeler bulacağız. Yani bulunduğunuz yerdeki E harfini içeren isimler, kelimeler bulacağız. Şimdi geldik küçük E harfi. Bakın küçük E harfi nasıl yapılır? Evet çocuklar. Şimdi buradan başlarsanız ya da başka bir yerde başlarsanız E harfi düzgün olmaz. Ama tam ortadaki çizgi, bakın tam ortadaki yerden başlayınca bu şekilde olur. Hatta hemen ben size bir tane örnek yapayım. Daha sonra siz devamını yaparsınız. Evet bakın yapıyorum. Bu şekilde. Tabii bunu buraya değebilir. Şimdi daha yapayım. Bakın bu küçük E harfi. Büyük E. Evet okuyalım. Hangi harfti?
Büyük E, küçük E.
E ve küçük E. Şimdi tek tek okuyalım.
E, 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 E.
E, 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 E.
Bu da bizim küçük E'miz.
Hı?
E, ufak E'miz, E, E.
E.
Evet, bunlar ilk harf, harfimiz olan E harfi.
Arkadaşlar.
Şimdi E harfinin, peki Halime sana bir soru sorayım şöyle.
Hı.
İçinde E harfi olan, şimdi E harfini hissetme zamanı geldi sevgili çocuklar.
Hı.
Şimdi E harfini hissederek E harfinin nelerin içinde E harfi olduğunu bir düşünelim. Şimdi soru sor bana sana önce Halime.
Hı.
Sen e, cevabını verme ama sana soruyu sorayım. Cevabını verme ki arkadaşların da o arada düşünsün, tamam mı?
Hı.
İçinde E harfi olan bir eşya ismi odanızdaki, mutfağınızda, salonunuzda, herhangi bir, evinizde herhangi bir yanın yerinde ya da herhangi bir isim de olur, önemli değil. İçinde E harfi olan bir şey söyleyin. Evet, düşünelim.
Ben ben mutfakta bir şey düşüneceğim.
Tamam.
Düşündüm.
Evet, herkes bu arada düşünmüş ve düşünmüş ol, oluyordur ya da video durdurup da düşünebilirsiniz. Şimdi evet Halime, içinde E harfi olan bir kelime söyle bize.
Elma.
Bakın, evet çok güzel. E, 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 elma.
Bir tane, bir tane, bir tane de söylüyorum.
Bir tane daha söyle. Evet.
İki tane söyleyeceğim.
Tamam söyle. İki tane söyle.
Elif
Elif çok güzel isim değil mi? Elif. Oradaki E hissedebiliyor musunuz peki? E. Elif. Bakın en baştaki şey Elif var değil mi? Evet. Hemen yazalım bakın. Elif'i yazalım. Evet. Bak Halime.
e, geliyor. İlk önce arkadaşlar.
Diğer harflerimizi daha sonra göreceğiz. Değil mi?
Hı hı.
Elif. Yani bu daha diğerlerini daha sonra göreceğiz. Sadece E harfinin nerede olduğunu göstermek için yaptım. Peki.
Son bir tane daha soruyordum.
Evet.
Eskişehir.
Çok güzel. Eskişehir değil mi? E harfiyle başlıyor. Eskişehir. Siz de sevgili çocuklar bu şekilde evinizde olan arkadaşınızın isimleri, bulunduğunuz şehrin içinde E var mı? Bu şekilde E harfinin içinde bulunduğu kelimeleri ne yapabiliriz Halime?
Bu arada
Yani şimdi sevgili çocuklar E harfimizi öğrendik. Tabii siz bu örnekleri genişletebilirsiniz. Daha fazla çevrenizdeki, evinizdeki E harfi içinde geçen kelimeleri bulabilirsiniz. Bu şekilde bu da sizi E harfiyle daha iyi haşır neşir, daha iyi tanıştırmış olacak. Peki geldik alfabemizin, grubumuzun ikinci harfi. Evet Halime, hangi harf bu?
L Ay L
Aa, hayır, no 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 no. Çok güzel. L dersek üzülür. Çünkü L dersek biz bununla nasıl E ile ya da başka bir harfle birleştiremeyiz. Okuma yazmada bizim belki de maalesef yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. İlk öğren, öğrenirken buna söylemek istemiyorum ama L diye öğreniyoruz. Hayır, L değil. Bunun ismi ne? I, I, I.
L
Nasıl söylüyoruz? Dilimizi üst damağımıza ve üst dişimizin birleşim yerine değdirerek sesi çok güzel bir şekilde çıkartabiliriz. Evet Halime, yapalım.
I.
L.
Bir de yap. I.
L.
Süper. I. Evet, siz de yapın sevgili çocuklar. I. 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 Şimdi hangi harfi tanıyoruz artık?
L harfi Japonya'dan olsun.
Evet, hangi harfi tanıyoruz?
L.
Çok güzel. L. E, L harfi yok. L harfi var. Devam ediyoruz. Şimdi geldik küçük L harfimize. Küçük L harfimizi de yaparken evet bunu siyahla gösterelim. Çizgimi çekiyorum. Sadece kuyruğunu hafiften kaldırıyorum.
Bu da normal L gibi.
Evet, sadece hafiften kaldırıyorum kuyruğunu. Şöyle. Şu şekilde küçük L harfi de göstermiş olduk. Peki Halime, sana da soru ve sevgili çocuklara da bu soru geliyor. İçinde bulunduğumuz, mesela şu anda içinde bulunduğumuz odada L sesiyle başlayan ne var? Ne var mesela? İyi bak iyice. L sesiyle başlayan.
Hmm, hmm, hmm.
Ben yardımcı olayım. Mesela şu anda odanı aydınlatan ne? Neyle aydınlanıyorsun yani? Işık. Ama ışığı nereden geliyor ışık?
Işık.
Ne içinde? Lambadan değil mi? Peki lambada L sesi var mı? Lamba. Lamba. Var mı?
L.
L hissedebiliyor musun?
Hı.
Çok güzel değil mi? Bakın lamba. L var değil mi? Peki kalemi örnek vermiştik E için. Kalem. Kalem. Var mı orada?
E var.
Hayır. E de var. Bir de ne var? Kalem. Kal L var mı?
Hı.
L. Çocuklar şimdi geldik son bölümümüze. E harfi ile L sesini birleşimi. Yani şimdi okumaya geldik. Bakın şimdi iki harfi bir okuyacağız. İlk okumamız olacak bu. Şimdi ilk harfimiz neydi Halime?
E de.
E. Küçük E yazıyorum. İkinci harfimiz neydi?
L.
Çok güzel. Evet, artık L demiyoruz. Süper. Geldik. Hemen yazıyorum yanına.
Buna az alışmam gerekiyor galiba.
Bakın. Tabii ki ama alıştım bile. Peki. Şimdi burada iki, kaç harf görüyorsun? Burada kaç harf var?
Hmm, şu anda iki tane var.
İki harf var. Şimdi biz iki harfi iki harfi okuyacağız.
Ve bunlar küçük.
Bakın nasıl okuyacağız? Evet sevgili çocuklar, şöyle yapalım.
E, L,
Çok güzel. İlk harfimiz ne? E.
E, E,
Neymiş? E. İkinci harfimiz L. Neymiş?
L, L, L,
L. L. Bakın E, L, E, L. Birleşim ne oluyor?
Elli,
Hayır, bir daha bakalım bak. E, L, E, L. Ne oluyor?
El, eli.
El oluyor değil mi? Sadece el. Bak iki harf. E, L, El, El.
<laughs> Evet.
Değil mi? Çok basit. Gördün mü?
Halime neydi ilk harfimiz? E.
E,
E. İkinci harfimiz I.
L.
Şimdi bakın. Nasıl birleştiğine bakalım. Bakın. Burası çok önemli. İlk harfi nasıl birleştiğini eğer dikkat ederseniz bundan sonraki harfler çok daha rahat ve kolay olur. Bakın. E, E, sonra ne var? I, E, I, E, I.
L.
Şimdi söylerken bunları yavaş yavaş birleştirelim.
El oluyor.
Bakın bu ikisini yavaş yavaş birleştirelim. E, I, E, I, L. El oldu mu? Bak zaten ben bunu E ve L sesini söylerken aslında birleşmiş hali de ortaya çıkmış oluyor mu?
El oluyor. Oluyor.
Aslında değil mi? Çok güzel bak. E, I, E, I, L, L. Neymiş harfimiz? Kelimemiz neymiş kelimemiz Halime? El. Oku bakayım Halime.
El.
Bir daha oku.
El.
Evet, neymiş? El.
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 E harfi ile L harfinin birleşiminde ne çıkıyormuş? El. Evet, elimiz bakın. Elimiz kelimesinin nasıl yazıldığını öğrenmiş olduk. Bakın ilk dersimizde iki harften bir kelime öğrendik mi?
Evet.
Demek ki bu iki kelimeyi gördüğün zaman neymiş bu? El. Hemen yazıyorum bakın. Evet Halime, bakıyor musun buraya? Al bak hemen geliyor.
Hı hı.
Bunu okur musun Halimeciğim?
El.
Süper. İşte bakın daha ilk videomuzda okumaya başladınız. Daha ilk videomuz ilk derste okumaya başladınız. Bu ne demek oluyor?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Çok kolay bir şekilde okumayı başaracaksınız. Çok kolay.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Bu arada birinci sınıfların e, dersinde ilk birincisinde şöyle el ele oluyordu herhalde. Biz şu anda birinci sınıf öğreniyoruz ve el ele değil ama el öğreniyoruz.
Süper. Evet, daha sonraki bir dahaki videomuzda o kelimeyi de öğreneceğiz. Bir de yazıyorum. Evet, hazırsan bir de yazıyorum. Geliyor Halime. Bir de en üstte yazayım. Evet, ortadan gittik, aşağıdan gittik, bir de üste gittik. Neymiş kelimemiz?
El.
Evet, burada önemli olan çok önemli bir şey var. Ezbere yok. Şimdi nasıl, neden ezbere yok? Şimdi bu kelimenin el ama nasıl oluştuğunu biliyoruz değil mi artık? Nasılmış Halime?
Hı hı.
E ve L sesinin birleşiminde ne oldu? E, L, E, L. Ne oluyor?
El.
El oluyor. Çok güzel. E, L. Bakın yazıyorum. E, L, E, L, E, L. Ne oldu?
İşte el.
El oldu.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bu yazılan dördü okuyalım bir. Önce bunu okuyalım, sonra söyleyebilirsin.
Hı hı.
Okuyalım. E ve L sesinin birleşiminde ne oldu?
El.
El.
Evet, harfimiz neymiş?
El.
Hayır, ilk harfimiz kelimemiz değil. Harfimiz E.
E.
Diğer harfimiz ne?
L. Ay.
L.
L.
L. Çok güzel.
Buna biraz alışmam gerekiyor.
E, L. El. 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 Bu şekilde defterinize el kelimesini yazarak bunu daha iyi pekiştirmiş ve daha iyi öğrenmiş olursunuz. Evet sevgili çocuklar, bir dahaki videomuzda diğer grubumuzun diğer harfleri ve öğreneceğiz ve kelime sayımız daha da artacak. Onun için bunu iyi tekrar edin. Bol bol yazın. Diğer harf videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama ben bir şey söyleyecektim.
Tabii ki buyur Halime.
Ee, şey, eğer bu küçük harfleri ister büyük ister de küçük yazabilirsiniz.
E tabii yeri geldiği zaman büyük, yeri geldiği zaman küçük yazacağız yani. Evet, çok güzel. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili çocuklar, değerli veliler. Diğer videolarımıza okuma bütün e, gruplarımızı okuma öğrenme aşamasındaki bütün gruplardaki harfleri videolarımızda izleyebilirsiniz. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.